Hatırasını yaşatmak, ruhunu hoşnut etmek için elimden geleni yapacağım. Sizlerin de bana yardımcı olmanızı istiyorum. İcra muamelelerini hemen durdurabilmek için yarım milyon liramız hazır.
Çok güzel, çok.
Şu andan itibaren normal mesainin dışına çıkacağız. Gecemizi gündüzümüze katacağız.
Emrinizdeyiz efendim.
Hepinize teşekkür ederim. Toplantımız burada bitmiştir. Başarılar dilerim.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Alo, buyurun efendim.
Başın sağ olsun. Çok üzgünüm. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Hayır. İlgine teşekkür ederim.
Görebilir miyim seni? Dostça, arkadaşça söylüyorum. Çok özledim seni.
Görüşmemiz için hiçbir sebep yok sanıyorum. Hem çok meşgulüm. İyi günler.
Üzülme, ümitsizliğe düşme. Faruk'u o kadından ayıracağız. Senin için değil, Pınar'dan ölesiye nefret ettiğim için ayıracağım onları. Ondan sonra abini elde etmek senin zekana, senin kadınlığına kalacak. Nasıl ayıracağız? Her şeyi düşündüm.
Bütün gece yatmadın mı?
Uyuyamadım nedense.
Senin böyle yorgun, uyumadan beni beklediğini bilirsem çalışamam.
Keşke yanına alsam beni. Yanında olsam, çalışsam.
Sen olmasaydın bu gücü, bu cesareti bulamazdım. Sayende Allah da yardım ediyor.
Kazanmaya, başarmaya mecbursun. Daha da kalabalık olacağız, masrafımız artacak. Erkek olmalı çocuğumuz. Çarçabuk büyüyüp sana yardım etmeli.
Kız olmasını isterim. Senin gibi eşsiz, senin gibi vefalı, senin gibi bir melek olmalı.
Hı? <coughs> Taziyete geç kaldığım için özür dilerim. Rahmetliye en az sizler kadar üzüldüm, inanın.
Sağ olun.
O meş'um geceden beri ilk defa geliyorum buraya. Sizin için.
Çekilin yanımdan. Bir daha da gelmeyin.
Sizi beğenmiş olmam suç mu?
Evli bir kadınım ben. Kocamı seviyorum. Biraz mert, biraz ahlaklı olmazsanız iş açarım başınıza.
Yüzünüzü gören bu kadar zalim olduğunuza inanamaz.
Sizi gören de alçaklığınızı yüzünüzden okur. Bırakın! Çıkın lütfen! Defolun buradan!
Sizden vazgeçmeyeceğim.
Cevat eve geldi diyorum, sevişiyorlardı, gözümle gördüm diyorum. O kadın seni aldatıyor, anlamıyor musun? Kendine gel artık! Kurtul o gizli sıtmadan, namusunu kurtar! Bana inanmıyorsun. Bu gece bekleyeceğim sana anlatmasını. Cevat'tan bahsetmezse Pınar'ın yanında konuşacağım, o zaman inanırsın herhalde.
Anlattı bana. Biraz önce telefon etti. Cevat'la ayrıca hesaplaşacağım. Şimdi git başımdan, defol. Evet.
Seninle konuşmak istiyorum. Bir defa için istiyorum. Karımdan korkma bu kadar. Kimseye söyleyecek değilim.
Evet, konuşmalıyız. Kesin olarak kurtulmalıyım senden. Hiçbir yerde buluşamam, görüşemem seninle. Bekle, evine geliyorum.
Seni sevmiyorum fakat bir kadın olarak gene de acıyorum sana. Yardım etmek istiyorum.
Bana en büyük yardımın kötülük etmemendir.
İleride daha büyük acılar çekmek istemiyorsan şimdiden git. Ayrıl abimden.
Bizi ayırmaktan hala ümidini kesmedin mi?
Bedbaht olmaya müstahaksın sen. Aklın sıra hepimize meydan okudun. Abimi serseme çevirerek evlendin. Hem de çocuk yapıyorsun ama o aldatıyor seni.
Bu yalanı söylemeyeceğim Faruk'a. Sana düşman olmasını istemiyorum.
Senden her nankörlük beklenir. Gece sabahlara kadar çalışıyor mu sanıyorsun? Seni çoktan bırakacak ama doğacak çocuğuna acıyor. Bir de paran için çekiyor seni. Borcunu ödeyebilse bugün tekmeye vuracak sana.
Asıl ben sana acıyorum artık. Hep kötülük düşünen, huzursuz bir zavallısın sen. Kıskançsın. Hiçbir zaman mutlu olamayacaksın.
Tekrar Necla'ya döndü abim, onunla yaşıyor. Geceleri onun koynundan çıkıp sana geliyor. Şu anda da onun yanında. Konuşmak istemez misin?
Alo? Faruk'la konuşabilir miyim?
Bir dakika, kendisini vereyim. Aysel arıyor seni.
Söyle ne var, ne istiyorsun? Alo! Konuşsana! Alo!
Ben Pınar.
Pınar mı?
Pınar! Alo! Pınar!
Ne oldu? Aysel değil miymiş? Gitti Pınar, hiçbir şey söylemeden gitti. Niçin telaşlısın, bir şey mi oldu?
Konya'ya tayin ettiler beni. Evi olduğu gibi kiraya verdik. Akşama yolcuyuz. Evlendin, kurtuldun, güzel bir hayata kavuştun diye sevinmiştik. Yazık. Bizimle gel istersen.
Gelemem.
Öyleyse namuslu bir yer bulalım sana. Orada kal. Naide teyze diye bir tanıdığımız var. Çok iyi bir kadındır. Bir odasında eski bir musiki hocası oturuyor. Bir odasında sana verir belki. Hadi gidelim.
Dünya hali bu. Bir gün öyle, bir gün böyle. Hepsi geçer unutulur. Her şeye çare bulunur, üzülme yavrum, üzülme.
Üzülme tabii ya. Allah bir karıncasından bile vazgeçmez. Hayırlısıyla anne olursun inşallah. Kocanla da barışırsın. Kiracı ay başında çıkmıştı. Yenisi yarın taşınacaktı. Taşradan kızın geldi aniden derim.
2 aylık ödeyelim şimdiden efendim.
Olmaz Remzi.
Neden Pınar? Borcun olsun bana. Bir gün çalışmaya başlar ödersin.
Ana oğul Konya'ya gittiler. Biz de yeni taşındık. Pınar isminde biri gelmedi buraya efendim.
Müjde efendim. Bankadan beklediğimiz teminat mektubu az önce geldi.
Başka bir haber? Karım aramadı mı?
Maalesef efendim.
Evet.
Bir haber var mı?
Hayır abi.
Karınızı bir an önce bulmak için elimizden geleni yapacağız. Bu kadar ümitsizliğe düşmeyin, müsterih olun. Böyle vakalarla her gün karşılaşıyoruz. Çok defa da hayırlı neticeler alıyoruz.
Elbet bulunacak Pınar. Belki de kendi dönecek. Her şeyi ben anlatacağım. Gerekirse ayaklarına kapanacağım. Bu kadar sevdiğini, bu hale düşeceğini bilmemiştim. Affet beni.